Kazakistan'daki Türk iş insanları ve Türk hayırseverler ülkedeki üniversitelerin gelişimine katkı sağlıyor. Başkent Astana'da Türk iş insanları ve Türk hayırseverlerin desteğiyle ülkenin önde gelen iki üniversitesinde turizm ve sosyoloji dersleri veriliyor.
Başkent Astana'da bulunan Kazak Teknoloji ve İşletme Üniversitesi'nde Türk iş insanlarının ve hayırseverlerin desteğiyle turizm sınıfı açıldı. İş insanları ve akademisyenler öğrencilere ders vermenin yanı sıra Türkiye'de staj yapmalarına imkan sağladı. Kazak Teknoloji ve İşletme Üniversitesi Turizm Fakültesi öğrencileri proje kapsamında ilk stajlarını Antalya'da yaptı. Projeye ülkenin on bir üniversitesinden iki yüz otuz öğrenci katıldı.
Buradaki en büyük hedefimiz insanların turizme olan yakınlıkları, istekleri, bilgileri ve gönülden çalışarak bu mesleğe sahip olmalarını kazandırabilmek. O yüzden bu proje şu anda hem Kazakistan tarafında hem Türkiye tarafında bilinirliği arttı. Ailelerin, okulların ve çalışan bu sistemi kabul eden otel gruplarının güvenirliği arttı ve günden güne de gelişen ve turizme de katkıda bulunan bir e, proje haline dönüştü.
Türk iş insanları ve hayırseverleri Avrasya Milli Üniversitesi'nde de sosyoloji sınıfı açtı. Sosyoloji sınıfı Türk iş insanlarının Astana'da işlettikleri otelde yer alıyor. Sınıfta Avrasya Milli Üniversitesi yüksek lisans ve doktora öğrencileri için dersler düzenlenecek. Öğrenciler yeni açılan sınıfı araştırma projeleri için de kullanabilecek.
Отельдердің бірі болып саналатын
Üniversite olarak Türk iş insanlarıyla işbirliğimizi devam ettiriyoruz. Bugün de Astana'nın önde gelen otelinde sosyoloji sınıfımız açıldı. Burada kırka yakın yüksek lisans ve doktora öğrencimiz turizm ve otel işletmesi alanlarında araştırmalarını yapabilecek. Türkiye'deki üniversitelerle de öğrenci değişimi ve öğretim üyeleri için tecrübe paylaşımı programlarımızı yapıyoruz.